Sanki yüce dağlar üstüme çöktü. Elim kolum tutmaz oldu bu sabah. Bir haber verdiler de babam, babam inanamadım. Saçımı başımı yoldum bu sabah, yoldum bu sabah aman aman. Bir haber verdiler de babam, babam inanamadım. Saçımı başımı yoldum bu sabah, yoldum bu sabah aman aman. Verene bahçede bülbül öter mi? Gitti demeyle de babam, babam gümüş gider mi? Lan yanımda olaydın da babam, babam elinde gücü yeter mi? Beni yerden yere vurdun o sabah, vurdun bu sabah aman aman. Kolumu kanadımı kırdın bu sabah, kırdın o sabah aman aman. Dert benimle kalsın, çilem dolmasın. Bize sebep olan da babam, babam murad almasın. İstedim bu gece babam, babam.